Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları oldukça hızlandı. Gündemde birçok isim var. Bu isimlerden bazılarını sizler için derledik. Ayrıca pazartesi günü bir videoda daha Beşiktaş transfer haberlerini görebilirsiniz. Geçelim Beşiktaş'ın transfer gündemine. Siyah beyazlar Sergen Yalçın'ın ısrarla istediği Trabzonspor'un da peşinde olduğu Giakoumakis transferini bitirmek istiyor. Fotomaç'ın haberine göre yönetici Erdal Torunoğulları kutlamalarının ertesinde hemen Amsterdam'a gitti. Burada Ocak ayında ikna etmeyi başaramadığı Hollanda ekibinin yöneticileriyle Giakoumakis'in transferini konuştu. Gelecek sezon Hollanda iki liginde yer alacak yöneticiler Beşiktaşlı yöneticiye prensipte evet yanıtı verdi. Bu arada Hollanda gol kralı olan Giakoumakis hiç bu kadar çok gol atmadım ama keşke bu goller bizi kurtarmış olsaydı dedi ve şöyle devam etti. İlk on beş maçtan sonra sezonun tadını çıkarabileceğimizi düşündük ama ardından üst üste yenilgiler aldık. İlk hedefim ligde kalmaktı, gol kralı olmak değil. Sanırım gelecek sezon takımımla devam etmeyeceğim. Menajerim çok fazla teklif olduğunu söylüyor. Benim için en iyi kararı verecektir. Yeniden Şampiyonlar Ligi'nde oynamak isterim dedi. Evet arkadaşlar, Hollanda'da gol kralı olan Giakoumakis takımından ayrılacak ve Şampiyonlar Ligi hayali var. Beşiktaş için de bu büyük bir avantaj. Bakalım bekleyip göreceğiz. Diğer yandan Beşiktaş'ın gündemine yine Yunan bir futbolcu geldi. Bakasetas ve Pelkas gibi Yunan futbolcuların Süper Lig'de başarı göstermesi Sergen Yalçın'ın ilgisini çekti. Beşiktaş Teknik Direktörü daha önce de gündeme gelen Konstantinos Fourtounis için teklif yapılmasına onay verdi. Yunan milli takımında on numara mevkiinde oynayan ve Pelkas'ı sol kanada gönderen Fourtounis için Sergen Yalçın iyi oyuncu iş yapar dedi. Yunan oyuncunun menajeri kısa süre önce Erdal Torunoğulları ile görüştü. Kendisine Yunan oyuncunun ülke dışına çıkmak istediğini söyledi. Daha önce Bundesliga deneyimi olmasına rağmen hayal kırıklığı yaşayan Fortounis'in yirmi dokuz yaşına geldiğini ve yurt dışında başarılı olmak istediğini söyledi. Yunan oyuncunun Olympiakos'un altyapısından yetiştiğini anlattı. Eğer Beşiktaş'ın iki buçuk veya üç milyon euro gibi bir teklif yaparsa Fortounis'i getirebileceğini iletti. Öte yandan Ersin Destanoğlu'na Fransız kulüplerinin ilgisinin artması sonrasında Beşiktaş'ta yeni kaleci arayış çalışmalara başladı. Siyah beyazlara Başakşehir'den ayrılık kararı alan A milli takımın tecrübeli file bekçisi Mert Günok'un önerildiği ortaya çıktı. Bu sezon takımda istediği kadar forma şansı bulamayan otuz iki yaşındaki eldivenin iki yıl daha kontratının bulunmasına rağmen Başakşehir'den ayrılık kararı aldığı ortaya çıktı. Siyah beyaz yönetim yeni sezonda Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle yeni ve deneyimli bir kaleci alınmasına olumlu bakıyor. Teknik direktör Yalçın'ın ise sadece Ersin'in ayrılması halinde yeni kaleci transferine yeşil ışık yaktığı da gelen bilgiler arasında. Süper Lig'den Trabzon'un da radarında bulunan Mert Günok'un İstanbul'daki yaşantısından memnun olduğu ve Şampiyonlar Ligi faktörü sebebiyle Beşiktaş'a transfer olmaya daha olumlu baktığı da öğrenildi. Ve son olarak Beşiktaş'ta performansıyla taraftarın gönlünde taht kuran Rosier için görüşmeler başladı. Sezon başında Sporting'den kiralanan Rosier otuz yedi maça çıkıp üç gol ve altı asistlik performans sergilemişti. yirmi dört yaşındaki sağ bekle yola devam etme kararı alan yönetim Portekiz kulübüyle ilk görüşmeyi yaptı. Yeşil Beyazların Rosier için gelen teklifler olduğunu belirtip Fransız futbolcunun bonservisini beş milyon euro olarak belirlediği bildirildi. Beşiktaş ise ilk etapta üç milyon euro önerdi. Siyah beyazların yeni haftada Sporting ile yeniden görüşmesi bekleniyor. Rosier ise daha önce yaptığı açıklamada bu kulübü ve taraftarları seviyorum. Beni aşan kulüplerin arasında kendi konuşacakları şeyler, tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde oynamak isterim. Kulüpler bir anlaşmaya varıp ortak noktada buluşabilirse ben de Beşiktaş'ta kalmaktan, Vodafone Park'ta Şampiyonlar Ligi müziğiyle maça çıkmaktan mutluluk duyarım dedi. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemini değerlendirdik. Siyah beyazların gündemine gelen ayrıca başka isimler de var. Serdar Dursun'la ilgili gelişmeler var. Öte yandan Seferovic ve Origi iddiaları da gündeme yeni gelen isimler. Öte yandan Ghezzal transferi için yaşanan son gelişmeleri de pazartesi transfer haberleri toplu videoda görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.